Alo.
Alo.
Kardeşim ne haber?
İyi diyelim, iyi olsun Ado ya. Senden ne haber?
Hayırdır, canım mı sıkıldı?
Acayip canım sıkkın ya.
Niye, ne oldu ki, hayırdır?
Of Adem, kime söyleyeyim ne yapayım bilemedim kardeşim ya. Vallahi seni hiç rahatsız etmek istemezdim ama.
Ne oldu, hayırdır? Buyur buyur, dinliyorum ya.
Sen nasılsın önce, sen kendinden bahset. Ne yapıyorsun? Hiç konuşamıyoruz edemiyoruz. Bir anda pat diye böyle konuya girdim.
Eyvallah, ne o? Ee, estağfurullah canım. Sesinden anladım zaten. Arıyor demenden.
Vallahi Ado sorma ya.
Merve bir şey olmuş dedim ya ki.
Oh ya Ado, ben bir boklar yedim.
Ne oldu, hayırdır?
Akif'in de hiç haberi yok.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi. Ya ben bu Bitcoin falan hesabı var ya.
Evet.
Oraya para yatırdım. Onu bir de kaybettim üstüne.
Nasıl kaybettin? <laughs>
Vallahi hiç anlamadığım bir şey. Bana yatırttılar. Adını adını da bilmem etmem. Oraya arkadaşlarım koydurdu bana. Ben bir baktım para yok. Akif'in de bu bizim şey paramızdı. Önemli bir para yani, hiç haberi de yok. Dedim ben çoğaltırız, daha rahatlarız falan dedim.
Ne kadar para?
Ya aslında çok bir şey değil ama Akif'in onu orada görmemesi beni mahveder yani. Acayip sıkıntı yaşarım.
Ne? Ne? Ne?
yedi bin beş yüz lira kaybettim kardeşim.
O kadar büyük para değil ya. Öyle bahsettin ki kızım, dedim herhalde evi arabayı <laughs> sattınız, Bitcoin'e yatırdınız.
Ya yok Ado öyle ama kardeşim beni biliyorsun, ben hiç öyle şeyler yapmam, bir anda yapınca bir de şu an elimde de hiç para yok.
Ne aldın sen?
Bir şey söyleyeyim mi Ado, ben hiç bilmedim.
Sana kim aldırttı? Seni dolandırmışlar kızım.
Ya Ado bilmiyorum, o ciddi mi söylüyorsun lan?
Kimden aldın?
Ya aldığım şeyi de bilmiyorum ki, bunlar Ethereum mu bir şeyler, de, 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 Detcoin mi bir şeyler diyorlardı. Ben de onlara verdim parayı, yatırdılar. Bana da buradan takip et dediler. Bir baktım param maram yok.
Allah Allah.
Gerçekten ne yapacağımı da bilmiyorum Ado.
Şak. Kızım saçmalama, ağlıyor musun?
Ya çok moralim bozuk biliyor musun?
Allah Allah.
Ya varsa bana göndersene yedi bin beş yüz T L.
Göndereyim ben sana, göndereyim canım. Gönderirim yani. Senin canın sağ olsun da yani. Bunun için bu kadar canını sıkmana hiç gerek yok ya. Merve, ben gönderirim sana o parayı. Sorun değil de yani. Bundan dolayı ağla.
Sen var ya, Ado var ya, sen adamın dibisin lan.
Niye?
Sen var